Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda kahvaltı ediyorum ama canınız çekmesin diye size onu göstermeyeceğim. O yüzden kahvaltımı yaptıktan sonra görüşürüz. Şimdi göstermiyorum. Yüzümü gösteriyorum size şimdi. Bir dakika, lokmamı alayım. Arkadaşlar yani size şöyle söyleyebilirim. Bir dakika. Size şöyle söyleyebilirim ki ben birkaç günden beri video çekemiyordum. Video çekip atamıyordum. Çünkü tabletim babam yüzünden düşmüştü. Babam <laughs> öyle bir şey demeyelim de ben dışarıda tabletimi düşürdüm. Ama hiçbir şey olmadı. Çok sağlam, düzgün. Bugünümü de şükrediyorum ki yani video çekebiliyorum, canlı derslere girebiliyorum. Her şey yapabiliyorum yani. Yani çok mutluyum tabletime hiçbir şey olmadığı için arkadaşlar. Bu kanala bir like atmayı ve abone olmayı unutmazsınız umarım. Hemen. Bir like atın ya. Bir like atın da bu kanal bir yükselsin ya. Yükselsin. Kaç kişi olduk bakın. <laughs> 5 kişi olmuşuzdur. Yani çok az. Like atın, abone olun, her şey yapın. Yorumlarımı açacağım bir gün. Açamadım ondan. Açarım bir gün galiba. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ben bugünlük bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.